Sezon başında Fenerbahçe'den ayrılarak Birleşik Arap Emirlikleri ekibi Al-Wahda'ya transfer olan Sırp yıldız Dusan Tadic, performansıyla parmak ısırtıyor. Asya Şampiyonlar Ligi'nde oynanan Al-Wahda Al Sadd maçında bir ila sıfır geride olan takımının karşılaşmadan üç ila bir galip ayrılmasını sağlayan Tadic, Fenerbahçeli taraftarların sevgi mesajları ile karşılaştı. İşte detaylar. Sezon başında Fenerbahçe'den ayrılarak Birleşik Arap Emirlikleri ekibi Al-Wahda'ya transfer olan otuz yedi yaşındaki Sırp yıldız Dusan Tadic, önceki gün müthiş bir performans sergiledi. T A D I C fırtınası, Asya Şampiyonlar Ligi'nde oynanan Al-Wahda Al Sadd maçında Roberto Mancini'nin yönetimindeki konuk ekip Al Sadd ilk devreyi bir ila sıfır önde kapatırken, ikinci devre Tadic fırtınasına karşı koyamadı. elli beşinci dakikada ceza alanı içi sağ çaprazında topu kontrol edip uzak doksana müthiş bir şut çıkaran Tadic, takımına beraberliği getirdi. on bir dakikada iki gol, bununla yetinmeyen Sırp Yıldız, altmış altıncı dakikada bir kez daha sahneye çıktı ve takımını iki ila bir öne geçiren golünde altına imzasını atmış oldu. Ancak on bir dakikada attığı iki gol, Tadic için yeterli olmadı, maçın adamı oldu. Maçın son anlarında bir kez daha sahneye çıkan tecrübeli oyuncu, Caio Correa'nın seksen yedi dakikada attığı golün de asistini yaptı ve karşılaşmayı iki gol bir asistle tamamlayarak maçın oyuncusu oldu. Fenerbahçeliler unutmadı, Tadic'in bu performansı, sosyal medyada Fenerbahçeli taraftarların büyük beğenisini toplarken sarı lacivertli taraftarlar sosyal medyada yıldız oyuncuya olan özlemlerini dile getiren sevgi mesajları paylaştı. on beş maçta on üç gole katkı, bu sezon Al-Wahda formasıyla on beş resmi maça çıkan Dusan Tadic, bu maçlarda dört gol dokuz asistlik performans sergileyerek büyük dikkat çekti. Tadic'in B A E ekibindeki sözleşmesi sezon sonunda, otuz Haziran iki bin yirmi altı, sona erecek.